Tam tersine değil mi? Nasıl tersine?
Gel. Oo.
Evet Emin Efendi. Nasıl güveç?
Güveçimizi yapıyoruz.
Güzel.
Ama şey az olmuş. Bu bunu da azıcık tavuğa bırakalım he.
Olur.
Şey biberle şey biraz az oldu ama.
Olsun abi. O kadar da olsun.
Evet.
Gel.
Arkadaşlar. Bayram Bey odunun tepesine bir bastır.
Oo.
Hazır mıyız?
Of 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 of.
Evet. Güveç.
Ayarlıyor abi, dengeli onlar. Sarımsak.
Bilmeyen yok mu?
Bir odun buldunuz be.
Merhaba jwar. Ha jwar abi.
Güzel pişmesi lazım.
Nasıl yanlar? Ben bir karıştırayım bunu.
Piştir abi. Oo.
Yavaş. Abi domatesi nereye koydun?
Bas gelek ne demek?
Oh.
Hayvan da güzelmiş ha. Hangisi? Bu şeydir yani. Olmasa iki kişi tutar lo.
Al.
Ya da şey yapalım biraz itelim.
İşte diyorum ya biraz.
İnsan kaçakçısı.
Odun topluyoruz, odun ateş yakmak için ha.
İnsan kaçakçısı.
Aynen.
Ersin abi onun başı.
Oh, mısırlar patlıyor.
İnsan kornaya basar.
Hop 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 hop. <laughs> İyi patlıyor ha.
Ersin abi istersen biraz ateş bu tarafa getirelim, oranın üstüne koy.
Uçu. Aynen, biraz aslında közü bu tarafa getirebiliriz abi.
Ya bu zaten pişti.
Daha patlatacak mısın abi?
Çıtır çıtır. Patlıyor mu hala?
Vallahi he?
Ersin abi. Daha da yapacak mısın?
Patlatmış mısır.
Ula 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 ula.
Ha, döküldü.
Oho.
Oo, yansın geceler.
Mugote hiç çeki.
Eriyemeyen şey.
<laughs>
Her şey yansın
Oh, kayma evi
Bir ta
geceler.
boşalt. Çekil.
siftah benden, ben yiyorum abi.
Oh. Bak sen şimdi seyret.
Hmm.
Ha Hacer oraya.
Süper. Baba mısırlara bak be. Of of.
Ha, geleceğim mısır yiyin. Ha, ya mısır yiyin.
Oo. Kampın mısırı da güzel olur ha.
Gördünüz yağ fazla değil.
Uç, elim yandı be.
Ha?
<laughs>
Yerken öyle değil mi?
Harbi elim yandı.
Tuzu da kattık. Yağla beraber tuzlu.
Çok güzel abi, eline sağlık.
Ha, gördün?
Vallahi tam kıvamında. Peki. Aa, böyle bir nehrimiz var. Kampta su olmazsa olmazımız. Oh, ne güzel akıyor değil mi? Abi kamp yerini seçecek olduğunuz zaman mutlaka su bulunsun. Susuz bir kamp zehire dönüşebilir. Onun
Çok güzel.
Buz gibi vallahi. Tamam, kapatabilirsin. Merhaba dostlarım. Nerede miyiz? Şamlar'dayız. Arnavutköy'e yakın. Piknik alanı, kamp alanı diyebiliriz. Her alanda kullanabileceğiniz bir bölge. Sulak. Güzel. İklimi de güzel. Suyu da bol. Dediğim gibi suyun bol olması her zaman iyidir kamp için. Çünkü su gerçekten çok değerli bir varlık kampta. Bulaşık olsun, normal işlerinde olsun. Mutlaka bulunması gereken bir şey. Dün saat kaçtı? Gece yarısı odun toplamaya gittik. Şu tepelere falan çıktık biz. Sellerde aşağı inen odunların hepsini topladık, kestik. Geç videolarını da aldık ama onları da paylaşacağım. Şöyle biraz gezeyim dedim. Buralar çok sık ormanlar. Bundan sonra fazla kamp yapamayacağım gibi geliyor bana. Motor aldım. Ben motor turlarına başlayacağım. Şöyle bakar mısınız? Oo, ne kadar güzel. Şöyle. Şunlar diken. Geçemeyeceğim maalesef. Motor aldım dediğim gibi. Ha, kamplarım olacak. Ama çok sık olmayacak. Bu seneyi ben yollarda geçireceğim. Hop. Neyse. Geçeyim arkadaşların yanına. Şey var, ileride baraj da var. Bu barajın oraya da gideceğiz bugün. Oltamız yok. Balık tutabilirdik. Oltamız yok. Ne yapacağız? Gezeceğiz sadece bugün. Çekim yapayım mı? Aha, suya giriyor. Uş, buz gibi, yemin ediyorum. Allah.
Olur gibi.
<laughs> Çok iyi be.
Buz gibi çok.
Gel gel.
Oy.
Uş, bak bura çukur, dikkat et. Çukur orası. Hadi gel. Ha burası bak. Ha, mo. Çok çamurmuş be. Buz gibi. Ayaklarım dondu. Uh. Vallahi. Gel. Çok soğuk ya wey. <laughs> Oo. Ulan göründüğü gibi değil ha. Az değil. Kurbağalara çarpma. Bir sürü kurbağa var ha. Ay hiç dayanamıyorum lan. Dur iki dakika dinlenelim şöyle. <laughs> Uf.
Bak burası güzel, burası güzel.
Çok iyi be. Ben eksi diyeyim ben. Çok soğuk. Devam. Gel gel. Oo. Kurbağa bura.
Biraz geri al. Çok soğuk. Vallahi çok soğuk. Uuu. Buz buz.
Buz buz. Suya giriyorsun buz buz diyorsun. Sudan ne bekliyorsun yani?
Soğuk be. Vallahi çok soğuk. Oo. Emin.
Şurası buz gibi
Oo. Çok soğuk be.
Lütfen.
Harbi ayaklarım tutmuyor.
Şuraya koysana. Şuraya koy.
Uh. Ayaklarımı hissetmiyorum yemin ederim. Çok soğuk ya. Oo. Ama iyi geldi. Çok tatlı be. Bunun cinsi ne acaba? Evet, Emin'le beraber yürüyüşe çıktık.
Orada gemici var ya, gemici.
Minik gezgincimiz Emin çok başarılı. Emin yedi senedir babasıyla beraber kamplara çıkıyor, geziyor, dolaşıyor. Çok tecrübeli. Çok beğendim valla. Benden daha iyi diyebilirim size. Emin kardeşimiz bak. Kaç yaşında başladın Emin? üç yaşında mı başladın?
Üç buçuk.
Üç buçuk yaşında çocuk doğaya çıkmış ya babasıyla. Kaç yaşındasın şu an?
Şu an on bir.
on bir yaşında, yani ortalama sekiz sene boyunca doğada çocuk. İyi, çok tecrübe edinmiş.
Uçtum ben.
Çok hakim yani. Hem iş konusunda hem gezme hem şey olarak fiziki olarak baya baya kendini geliştirmiş çocuk. İyi maşallah. Biz, bizim de geç oldu ama oldu işte. Bir şekilde.
Sırtlarını temizlediği ağaçlar var.
Aa.
<laughs> Ha, düştü bizim adam.
Abi dikkat edeceğim. Burası doğa.
Görürsek
A, ekranı kaçırma arada bir. Bak. Aha bura, burayı, burayı iyi çekmen lazım Emin. Ulan biz niye şeyimizi getirmedik?
neyimizi balta.
Şöyle üstüne aynı baltayı getirebilirdik aslında da.
Hiç zorlama bence, geri dönelim.
Gel gel. Gidelim mi? Ama iyi orası ha, gel hadi.
Şimdi
Sen biraz daha miniksin ya, yaparsın. Burada bir şey yok. Buraya geçtik mi tamam.
bak aslında arka.
Ama gözlük olması keyifli.
Ay dikene girdim.
Beni çektin mi? Gel.
Şimdi nereden geçeyim?
Şuradan şuradan direkt. Hiç bozma gel. Kamerayı da kaçırma. Heh. Bozma gel.
Ay.
Bozma bozma. Gözünü kapat. Gel. Gözünü açma, gözlüğün yok çünkü. Bunu da üstten.
Dur bir dur. Elim.
Kamerayı kaçırma. Görüntü. Siyah orman. Ya burası su kanalı gibi bir şey olmuş. Selde buradan baya baya yüksek sular akıyor.
Evet.
Bunların hepsi yukarıdan gelme. Bu odunların.
Burada full
Tırma iyi gidiyor ama çok güzel ya. Baksana şuraya.
burada full domuz falan dolu.
Ha bak su da var. Emin bir yerlerden su akıyor.
Evet.
Bak.
Güzel bir yermiş burası. Şöyle yapalım biraz.
Abi nereden çıktı bunlar? Manda. Yani diğer adı camış. Ulan sapan. Dur seni vuracağım. Şey diyor ya. Kimi vurayım?
Bom Versene ben.
Vallahi. Dur bir tane daha atayım. Çok keyifli.
Aa, mermi at mermi.
<laughs> Ama hoşuma gitti ha. Dur, dur, biraz daha büyük olabilir. Buna sapan diyoruz biz.
Şu taşlar. Çok güzel bir manzara var şurada. Ve arkadaşımız.
İniyor muyuz?
Ve şimdi Şamlar mağarasına gireceğiz. Birazdan. Aa, bir tane daha var.